Hüseyin hocam falanca arkadaşımla, falanca akrabamla küstük. Dargınız, kırgınız, aramız soğuk, konuşmuyoruz, muhatap olmuyoruz falan. Birbirimizi gördük mü yolumuzu değiştiriyoruz, yanımızdan geçiyoruz, birbirimize selam vermiyoruz falan diyen kardeşler var. Bazıları diyor ki hocam ben haklıyım. <laughs> Ben haklıyım diyor ya. Karşı suçlu diyor, ben suçsuzum. Haksız, suçlu. Ben haklıyım, ben suçsuzum diyor. O zaman ne olacak şimdi arkadaşlar? Bak, küs olduğun kişi. Hocam ben haklıyım. Gerçekten de dinliyorsun mevzuyu. Şimdi kimse ben yoğurdum kara demez. Değil mi? Şimdi sen anlattın. Onu bir de başkasına sor. Ya bunların böyle mevzusu varmış. Ne diyorsun? Evet, bu adam haklıdır dediyse evet. Gerçekten haklıysan sen vicdanını biliyorsun şimdi. Beni kandırabilirsin de kendi vicdanını kandıramazsın. Vicdan